Ve yed'ul insanu bi'ş-şerri du'ahu bil hayr ve kânel insanu acula. İnsan hayrı ister gibi şerri ister. Şerri ister, hayrı ister gibi şerri ister. Şerre de dua eder, beddua eder. Acelecidir insan. Acelecidir insan. Sadece burada geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Aculdür. Çok çabuk ister. O çabuk olanı ister. Çabuk gerçekleşmesini ister. Dini konuda da böyle, dünyevi konuda da böyle. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahireh diyor. Dünyanın isimlerinden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'de aciledir, peşin gelendir. Çabuk olandır. İnsan acil olanı sever, ahir olanı, gecikecek olanı, daha sonra gelecek olanı çoğu zaman ihmal eder, reddeder, terk eder, bırakır. İnsan bazen şerrini ister, sanki hayrı istiyormuş gibi. Bu çerçevede böyle öfke geldiği zaman edilen beddualar, yapılan lanetler, edilen hakaretler, insanın karşıdaki muhatabının helakini isteyen, ölümünü isteyen, belaya düçar olmasını isteyen ifadeler, Müslümanın kullanmaması gereken ifadelerdir. Müslümanın rahmet insanı olması gerekir. Beddua, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında birkaç istisnası hariç neredeyse yoktur. Böyle çok vahim tablolarla karşılaştığı zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte göreve gönderdiği arkadaşları topluca şehit edildiği zaman sabah namazlarında kunut okumuş, bunu yapanlara beddua etmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz de aylardan beri, 2 yılı neredeyse dolduracak, 10 yıllardan beri böyle de son aylarda çok yoğunlaştığı için daha çok dünyanın gündemine geldi. 17 bin civarında çocuğu katleden, körpe bebeleri, günahsız bebeleri yağdırdığı bombalarla her gün Ramazan dahil öldürmeye devam eden, anneleri, masum insanları, eli silah tutmayan garip insanları fütursuzca öldürmeye, katletmeye devam eden zalimlere beddua ediyoruz. Allah kahreylesin onları.